Ben de hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Arifemiz mübarek olsun. Yarın idrak edeceğimiz Ramazan bayramımız da şimdiden mübarek olsun. Cenab-ı Allah nice bayramlara huzurla, ağız tadıyla, evimizde, yuvamızda, sıcak yuvamızda ulaşmayı da nasip etsin diye dua ediyorum. Değerli arkadaşlar, sözlerime başlarken önce sizlere bir teşekkür etmek lazım. Neredeyse 30 yıldır beraberiz. Kutlu Kervan devam ediyor. 30 yıl önce çıktığımız bu yolda Allah'a hamdolsun hizmetle dolu, gerek şehrimize, gerek insanımıza, gerek ülkemize hizmet dolu dolu günler geçirmeye devam ediyoruz. Sizler hep iyi günde de, kötü günde de vardınız. Soğukta da vardınız, sıcakta da vardınız. Her zaman yanımızda oldunuz. Allah sizlerden razı olsun. Cenab-ı Allah bunun mükafatını inşallah versin. Bizler de bir şey yapıyor gözüküyorsak, ortada bir eser bırakmışsak, emin olun bunun sevabı hepimize. Bundan endişeniz olmasın. Sizler destek veriyorsunuz, dua ediyorsunuz, biz de çalışıyoruz. Yaptığımız bundan ibaret. Değerli kardeşlerim, evet güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Cennet gibi bir vatandayız. 1200 yıllarda gelen İbn Batuta isimli bir seyyah var. Diyor ki Afrikalı bu seyyah, Anadolu'nun her bir köşesini gezdim. Ben aslında dünyayı gezdiğim zaman gördüğüm güzelliklerin hepsinin Cenab-ı Allah tarafından bu coğrafya toplanıp verildiğini de gördüm. Öyle güzel bir coğrafya burası. İnsanların evine misafir oldum. Tertemizlerdi. Fakir sofralarına oturdum. Yiyecekleri de lezzetliydi diyor. Ve bir de hiçbir şeyi unutmadığım ve aklımda kalan şey, Anadolu'daki bütün insanlar merhametliydi diyor. Elhamdülillah. Ümmet-i Muhammediz. Biz onu örnek alıyoruz. Ve onun merhametini de Cenab-ı Allah hepimize dağıttığı için bizler de tabii ki merhametliyiz. Fakat bu güzel coğrafyanın da iki tane kadersiz tarafı var. Her güzelin kusuru olurmuş ya, bu coğrafyanın da kusuru var. Birisi terör örgütleri bitmek bilmez. Yurt dışı desteklidir. Aynı ülkeler desteklerler. Dost gibi gözükürler. Ama bu ülkenin iyiliğini istemezler. Bizim tarihimize, tarihte üstlendiğimiz misyona, bizim inancımıza karşılar. Bundan dolayıdır ki envai çeşit yer altında fitne örgütlerini desteklemeye devam ederler. Bir taraftan PKK'yı desteklerler, bir taraftan FETÖ'yü desteklerler, bir taraftan aşırı sol grupları, bir taraftan da IŞİD'i desteklerler. Bunlar hep aynı adamlar, aynı ülkeler. Bunlara karşı son 50 yıldır verdiğimiz mücadelede çok şükür bizler millet olarak, devlet olarak galip geldik. Çok şükür.
Bakın ben 1975 yılında Hacettepe'ye girdim. Üniversitenin duvarında gördüğüm ilk slogan şuydu. Bıcı Azadi, Kürdara Azadi. Tam 50 yıl önce neredeyse, 45 yıl önce. Değerli arkadaşlar, o günden başlayan bu milletin başına bela olan bu örgütleri çok şükür son 20 yıllık iktidarımızda biz toprağa gömdük. Bir daha da çıkamayacaklar. AK Parti ailesi olarak başınızı her zaman dik tutun. 22 yıllık iktidarımız döneminde yaptıklarımız, geçmişte 80 yıl boyunca kim ne yapmışsa ölenlere Allah rahmet etsin, kalanlara da Cenab-ı Hak uzun ömürler versin. Hiçbirisine kötü bir şey söylemiyoruz ama iddia olarak da diyoruz ki hepsinin yaptığının birkaç mislini yapmış bir iktidarımız var. Çok şükür. Ve sonra bir zorluk da tabii ki yine depremsellik, o da yerin altında. Onu da bilerek hareket etmemiz lazım. Son depremde 850 bin bağımsız birim yıkıldı. 18 ilimiz etkilendi. 14 milyon insan da bundan zarar gördü. Bizim 1000 yıllık Anadolu medeniyetimizde karşımıza çıkan en büyük felaket buydu. Bundan daha böyle büyük felaketle karşılaşmamıştık. Zarar milyarlarca dolar. Manevi zarar mı soruyorsunuz? Emin olun ölü ölçecek bir alet daha icat olmadı. Evlerini teslim ettiğimiz kardeşlerimizin yanına oturduğumuzda biraz sonra o deprem gecesi anıldığında anlatmaya başlıyorlar. Eşini kaybetmiş, yavrularını kaybetmiş ve onlar ağlıyor, biz de ağlıyoruz. Büyük bir felaket. Ama bu aslında dayanışmasına döndü. Nasıl döndü? 99 depreminde olduğu gibi mevzi olduğu halde asla biz altında kalmadık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde hep beraber bizler millet olarak ayağa kalktık. Onlarla yardımlaşıyoruz. Dayanışma içerisinde de elhamdülillah zararları gidermeye gayret ediyoruz. Şu anda tam 1000 şantiyede 110 bin kişilik bir orduyla çalışıyoruz. 4333 köyde çelikten köy evleri yapıyoruz. Ve 76 bin konutta teslim ettik. Bundan sonra da her ay 10 bin, 15 bin evi teslim etmeye devam edeceğiz. Bizler büyük bir milletiz. Büyük bir devletiz. Elhamdülillah. Ve biz de burada Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde, liderliğinde çalışmaya, bu yaraları sarmaya da devam ediyoruz. AK Parti ailesi olarak sizler vicdanen müsterih olun. Evet, son seçimde de yine sizler destek verdiniz. 30 yıldır devam eden belediyecilik serüveni devam ediyor. Ufak bir ihtarı gördük. Anladık onu da. Kendimize biraz daha çeki düzen vereceğiz. Daha çok gayret edeceğiz. Daha çok çalışacağız. Daha çok hizmet edeceğiz. İnsanların yine gönüllerindeki yerimizi perçinleyeceğiz Allah'ın izniyle. Bundan da hiç kimsenin endişesi olmasın. Ben bu vesileyle bir kez daha sizlerin bayramını tebrik ediyorum. Cenab-ı Allah nice bayramlara eriştirsin diye de dua ediyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum efendim.